Merhaba arkadaşlar. Amacım nedir? Ben kimim? Uzun zamandır kafamda planladığım, hayatımdan bile vazgeçmeyi düşündüğüm zamanlarda internetin altını üstüne getirirken bir nebze olsun kendimi toparlamamı sağlayacak içerik bulamadığımda bunu bir gün ben yapacağım dediğim projenin ilk satırlarını yazıyorum. <clears throat> Amacım ise kumar ve bahis bağımlılığının pençesine düşmüş ve bu yoldan kurtulmak isteyen insanlara bir nebze olsun yardımcı olabilmek. Peki ben kimim? 15 seneyi geçik sayısal lotosundan ruletine, bahisinden kazı kazanına, şans topundan spor totoya, blackjack'ten sanal oyunlara yani özetle at yarışı hariç her türlü kumara girip çıkmış biriyim. Artı 500 bin liralık bir borç enkazı devralmış, küçük büyük oynayıp yıllarca bu illetin pençesinden kurtulmaya çalışmış, türlü türlü yöntemler denemiş ve en sonunda bunu başarmış biriyim. Şu anda alanında <clears throat> Avrupa lideri bir şirkette orta düzey yönetici pozisyonunda çalışıyorum. Yani hayat devam ediyor. Sizlerle yaş, şehir veya bir fotoğraf paylaşmayacağım. Fiziksel görüntüme değil, anlatacaklarıma odaklanmanızı istiyorum. Bir problem olmazsa hem yazı olarak hem de yazdıklarımı okuyup ses kaydı olarak sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Okumaya herkesin vakti olmayabilir ama dinlemek çok daha pratik diye düşünüyorum. Ve tüm bunların hepsi sadece senin için, kurtulman için. İnan bundan hiçbir şahsi çıkarım yok. Aklına YouTube'dan veya siteden para kazanma ihtimalim gelebilir. İnan bu yazıları yazmak ve kaydedip paylaşmak o kadar büyük bir efor istiyor ki bu işlere harcadığım vakitte yerlerde para arasam gün sonunda daha fazla param olabilir. Birlikte başaracağız.